Merhaba, tefsir kazanmak için hazır mısınız? Siz hazırsanız başlayalım. Efendim öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Bir arkadaşıma teşekkür ederek başlamak daha da güzel olacak. Tefsirleri bana gönderen Bursa'daki arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. İki takım tefsir gönderdi. Bunu YouTube video kanalımda, Edebya kanalında dağıtmak için artık bu videoyu kullanacağım ve bu videoyu üzerinden dağıtacağım. İnşallah size çıkar ve okursunuz. En önemli kısmı bu. Kur'an çok önemli bir kitap. Okunması, anlaşılması ve hayata geçirilmesi gereken bir kitap inananlar için. Biz de yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i anlayabilmek için yazılmış olan tefsirlerden bir tanesi Diyanet'in Kur'an Yolu tefsirini hediye etmeyi düşünüyoruz. Umarım bu tefsir size çıkar ve okursunuz. Size çıkmasa bile sizin gündeminize bu vesileyle girmiş olur ve yine okursunuz diye temenni ederek başlayalım. Neden tefsir okumalı peki? Öncelikle bu tefsiri tavsiye ediyorum. Kur'an okumayı bilmeyenlere bile tavsiye ediyorum. Daha çabuk öğrenirler. Bütün yorumları görmeyi sağlayacak bu tefsir. Tartışılan şeylerin yeni olmadığını göreceksiniz bu tefsiri okuyarak. Temel konuları rahat anlayacaksınız. Diğer tefsircilerin neler dediğini, diğer düşünce ekollerinin neler düşündüğünü göreceksiniz. Bu tefsirle birlikte kısaca tefsir okumanın tadına varacaksınız. Tefsir okumanın imkansız olmadığını göreceksiniz. Diyanet'in güzel bir iş yapmış olduğunu göreceksiniz. Yapılan yorumların son ve tartışılmaz olmadığını göreceksiniz. Kur'an anlaşılmaz, ön yargısının anlamsız ve hatta çok haince bir şey olduğunu göreceksiniz. Surelerin tefsiri yapılırken paragraflara ayrıldığını ve anlaşılır bir üslup kullanıldığını göreceksiniz. Yeni başlayanlar için gayet sade ve anlaşılır bir tefsir olduğunu fark edeceksiniz. Hiç zorlanmadan okuyabileceğiniz bir tefsir. Bu tefsirin dili ağır değil, okuması hiç zor değil ve akıcı bir üslubu var. Bu hayatınızı ve diğer dünyanızı güzelleştirecek ve hidayet verecek olana karşı daha duyarlı olmak lazım. Ben çocuğum anlayamam, ben gencim dersim çok, ben ihtiyarım bilemem, ben çalışıyorum vaktim yok, benim cemaatim var onlar anlatır, vicdanınıza sorun. Diğer şeyler için yapabildiklerinizi hatırlayın. Emin olun hiçbir mazeretiniz olmayacak. Hatasız, kusursuz iddiam yok bu tefsir için. Hata ve kusur bugüne kadar yazılmış bütün tefsirlerde, hatta en baba tefsirlerde bile var. Kur'an'ı anlama gayretinizde bu tefsir size çok faydalı olacak. Tefsir çekilişinde size çıkmamış olsa bile lütfen gidin, satın alın, çok pahalı bir şey değil ve mutlaka okumaya başlayın. Peki bu tefsiri kimler okumalı? Elbette herkes okumalı. İmam Hatip öğrencilerinin mezun olana kadar okumaları çok büyük bir fark oluşturur. Kesinlikle İmam Hatip öğrencilerine tavsiye ediyorum.
İlahiyat öğrencileri eğer bir tefsir okuyup bitirmeden mezun olurlarsa sahiden büyük bir ayıp olarak onlara yeter. İmamların bir tefsir okumamış olmaları ise kınanmaya sebep olabilir. Gelelim bu durumların dışında kalan Müslümanlara. Her Müslümanın dinini kendi kitabından öğrenmesi çok daha doğrudur. Elbette 5 ciltlik tefsiri hemen okumak mümkün olmayabilir. Bunun için bir plan yapmalısınız. Resulullah'a sorulmuştu en değerli amel, iş hangisidir diye. Az ama devamlı olan demişti Resulullah. Ben bunu planlama olarak anlıyorum. Bir plan yaparsanız çok daha kolay okur ve bitirirsiniz. Bir plan yapmazsanız 10 yıl bile geçse tek satır okumamış olursunuz. Kendiniz okuyabilirsiniz düzenli olarak. Okuma grupları kurabilirsiniz. Diyanet'in Kur'an Yolu tefsirini tanıdığım, tanımadığım, Allah'a iman eden herkese tavsiye ediyorum. Ömrünüzde bir kez tefsir okumadan ölmeyin. 5 cilt ve iyi bir planlama ile kolay okunabilir. Planlı okumayla çok kolay olacaktır. Peki nasıl bir plan yapalım? Şöyle bir plan işinizi görebilir. Günde 11 sayfa okunursa bir yılda biter. Günde 22 sayfa okursanız 6 ayda biter. Çok düzenli bir plan yapmalısınız. Günlük planınıza mutlaka uymalısınız. Evet, şimdi de katılım şartlarına ve çekiliş ayrıntılarına bakalım. YouTube Edebya kanalına abone olmanız gerekiyor. Belirtilen videoya yorum yapınız. İsimler yorumlardan alınacak. Yurt dışı gönderim yapılamayacağı için yurt dışından kazananlar ülke içi adres belirtirlerse oraya gönderi yapılabilir. İletişim için muysala@gmail.com. Videonun yükleme tarihi başlama tarihidir. 1 Kasım 2022 tarihinde çekiliş canlı yayında bu kanalda olacak saat 21'de. Çekiliş için yorumlardan isimler toplanacak ve abone olanlar ve yorum yapanlar çekilişe dahil edilecek. 2 talihli, 2 adet de yedek belirlenecek. Çekiliş tarihinden sonra kazananlar bu video yorumlarında ve kanalda ilan edilecek. Çekilişe katılabilmeniz için iki basit kuralı hemen hatırlatalım size. Bu kanala abone olacaksınız, YouTube Edebya kanalına. Zaten aboneyseniz yapmanız gereken bir şey yok burada. Fakat ikinci şartımız önemli. Bu videoya, yani bu çekiliş videosunun altına yorum yazacaksınız. Herhangi bir yorum olabilir. Çünkü biz isimleri bu yazdığınız yorumlardan toplayacağız. Hepinize kolaylıklar diliyorum.